EYT'de 1 Şubat 2023 zamlı maaş hesabı. Paralar bu tarihten itibaren birikecek. Çift maaş, 3 ayrı dönem detayı. Milyonlarca EYT'li, meclisten geçecek olan yasal düzenlemeye odaklandı. Emeklilikte yaşa takılanlar için detaylar belli olurken, bu ayın ilk meclis toplantısında gündeme gelecek olan düzenlemenin 15 Ocak'a kadar çıkması ve 1 Şubat'ta da maaşların alınması bekleniyor. Öte yandan EYT kapsamında emekli olacakları sadece maaş değil değişik ödemelerde bekliyor olacak. Peki, EYT zamlı ücretler nasıl hesaplanacak? EYT'lileri maaş dışında hangi ödemeler bekliyor? İşte EYT hakkında tüm merak edilenler. Bu rakamın üstünde maaşlar olabileceği gibi altında da maaşlar olacak. Çalışmayanlar ya da asgari ücrette çalışmış olanlar için ise taban maaş olarak zaten 5500 Türk Lirası açıklandı. Bundan daha az emekli maaşı ödenmeyecek. Bağlanan emekli maaşı bu rakamın altında kalırsa seyyanen artışla 5500 TL'ye tamamlanacak. EYT kapsamında emekli olacakları sadece maaş değil değişik ödemelerde bekliyor olacak. Bunu da 5 başlıkta görmek mümkün. EYT'liler yukarıda da anlattığımız gibi diğer emekliler gibi maaşlarını alacaklar. Maaşlar başvurunun ardındaki ay başından başlayarak hesaplanacak ve her ay istenilen banka şubesine yatırılacak. Emeklilere her yıl Ocak, Ev, Temmuz aylarında oluşan enflasyona göre zam yapılıyor. Bu yıl olduğu gibi refah payı da eklenebiliyor. EYT'liler için en düşük maaş Temmuz ayına kadar 5500 lira olarak hesaplanacak. EYT'liler emekli olduktan sonra da çalışabilecekler. Bu durumda hem emekli maaşını hem de çalıştıkları yerden ücretlerini alabilecekler. Kıdem tazminat, çalışan EYT'liler emeklilik işlemleri yaptırabilmek için işyerlerinden ayrılacaklar. 1475 sayılı yasanın 14. maddesi gereğince emeklilik için istifa edenler kıdem tazminatı alabiliyorlar. EYT'liler de son işyerlerinde bir yıllarını doldurmuşlarsa biriken kıdem tazminatlarını alabilecekler. Hatta bunun için KGF aracılığı ile şirketlere kredi verilecek ve bu paralar işçilerin hesabına yatırılacak. EYT'liler emekli olduktan sonra tekrar çalışmaya devam ederlerse yeni bir kıdem tazminatını da hak edecekler. Ancak bu ikinci tazminat için kendi istek ve kusuru dışında çıkartılmış olmaları gerekiyor. Promosyon, her EYT'li emeklilik için başvururken ilk maaşını alacağı bankayı ve şubesini seçecek.
İsterlerse bu bankadan, isterlerse yine E-Devlet'ten seçecekleri başka bir bankadan maaşlarını almaya devam edebilecekler. Bankalara maaşlarını taşırlarken de promosyon hakları olacak. Şu anda 7500 lirayı bulan promosyon miktarlarının EYT'lilerin de sisteme katılmasıyla artacak rekabet ile 10.000 lirayı geçmesi bekleniyor. İkramiye, EYT'liler emekli olduktan sonra emeklilere ödenen ikramiyelerden de yararlanacak. Her yıl Ramazan ve Kurban bayramlarında ödenen ikramiyelerin 2023 yılı için ilk ödemesi Nisan'ın 20'sinden önce yapılması bekleniyor. EYT'liler bu ikramiyeyi alabilecek. Ayrıca bu yıl ikramiyeye zam yapılması da bekleniyor. Vergi avantajı, EYT'liler emekli olduktan sonra emekliler için sağlanan birçok avantajdan da yararlanacak. Bunlardan birisi de emlak vergisi muafiyeti. Emekliler çalışmadıkları sürece, 200 metrekareden küçük tek evleri için emlak vergisi ödemiyor.